Dün akşam yirmi iki buçuk yirmi iki yirmi civarında ben evde otururken e, kadın bağırışma sesleri duydum. Balkona çıktığımda baktım ki kadın bir kadın köpekle boğuşuyordu. O esnada ben evden hemen vakit kaybetmeden aşağı indim. Aşağı indim gibi e, köpekle o, e, sitenin otoparkında karşılaştık. Köpek bana saldırdı, elimi ısırdı. Elim, e, elimi ısırdı. Köpeği kadından uzaklaştırdık. Kadından uzaklaştırdıktan sonra yüz on ikiyi aradık. Ondan sonra bizim sorunlarımız e, bu, özellikle bu çevre her taraf köpek dolu. Belediye üstüne düşeni yapmıyor. Yetkililer üstüne düşeni yapmıyor. Işıklandırmamız yok, aydınlık e, değil. Her tarafımız kam, karma karanlık. Ondan sonra biz burada mağdur oluyoruz. Bu bir kere değil, iki kere değil. İlla bir insanın mı ölmesi lazım? Bu zamanda bu köpekler insanlardan daha mı değerli? Bunun bir an önce yetkililerden bu sorunlarına, sorunlarımıza çare bulmasını istiyoruz. Bu başıboş gezen köpeklerin bir an önce toplantılıp yani ne gerekiyorsa onun yapılmasını talep ediyoruz. Ve benim komşum e, şu anda kadın durumu çok e, feci bir şekilde köpek ısırılmış. Köpeğin kuduz mudur değil midir bilmiyoruz. Aşı olduk gerçi. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Kaç kişi toplam yaralandınız bu olayda?
Üç kişi. Kapı bina görevlisi, e, kadın ve ben.
Çocuğa bir şey oldu mu?
Çocuğu annesi kurtardı yani.
Efendi.
Ama gitmedi ya köpek.
Ayaz'ı gördü, Ayaz'a doğru geldi. Kendini vuruyor, yenge düşüyor.
Kolunu tutmuş. He. Yok orada da gel geri çık. Sarhoş mi?
Açık abi şimdi başlayacağım size bu işi size de.